Bak bir de diş doktoru yazmış. Puh! Hipokrat görse senin yüzüne tükürürdü böyle. Rezil. Allah'ım sen yüzümü kara çıkarma ya Rabbim. Yasemin. Kaldın mı bu katille baş başa?
Bize başvuran kişinin önce yapmamız gereken şey yaşam şeklini belirlemek. Ne yapıyorsunuz?
Zıkkımın pekini inşallah.
İşiniz nedir? Ellerinizi ne kadar çok kullanıyorsunuz?
Son lokman olsun senin katil pislik.
Kullanmakla ya da istirahatle bu uyuşmalarla değişik problemi olmuyor mu? Buyurun bir onları konuşalım size.
Bu adam beni burada kıtır kıtır doğrasa kimsenin ruhu duymaz ki.
Çok kullanıyorum. Ama biliyoruz ki egzersiz yapın, egzersiz yapın, hareket edin, daha iyi hissedeceksiniz. Ama egzersiz yapamıyoruz, ellerimizi uyuşmuş hissediyoruz.
Dişlerimi de söker benim.
Demek ki bu egzersiz
Şehadet getir Yasemin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Hoş geldin.
Neden telefonlarımı açmadın?
Boşanmak istediğini söyleyeceğinden korktuğum için açamadım.
Hayır, onun için aramamıştım. Sinan'ı tutukladılar. Galina'yı öldürmek suçundan.
Demek tutukladılar.
Geçen gece benden bir şans istemiştin. Her şeyi anlatacağını söylemiştin. Ama o gün seni dinleyecek durumda değildim. Şimdi her şeyi duymak istiyorum. Her şeyi. Tane tane anlat bana. Eğer bir şey atlarsan gerçekten boşanmak isterim.
Tamam. Her şeyi anlatacağım. Ben Arzu'yu hiç sevmedim Nermin. Sevemedim. Arzu annemin uzaktan bir akrabasının kızıydı. Adeta bizi zorla evlendirdi. Zaten evlendikten hemen sonra Arzu hamile kaldı.
Yoksa çocuğun mu var senin?
Düşük yaptı. Bundan sonra Arzu'nun psikolojisi tamamen bozuldu. Annemin baskısı da gitgide arttı. Yani anlayacağın ondan ayrılamadım. Evliliğim boyunca hep mutsuzdum biliyor musun Nermin? Tam kaderime boyun eğmiştim. Sevgisiz, mutsuz bir hayatı kabullenecektim. Galina ile karşılaştım. O da hataydı. Bir süre öyle yaşadım. Ta ki seninle karşılaşıncaya kadar. Nermin, ben seni tanıyana kadar meğer hiç kimseyi sevmemişim.
Peki neden daha önce söylemedin bütün bunları bana?
Eski kocan seni aldattığı için ona karşı tepkiliydin. Haklı olarak. Ben de bunları anlatıp güvenini sarsmak istemedim. Ne bileyim, belki böyle düşünerek saçmaladım bilmiyorum.
Keşke anlatsaydın.
Keşke.
Herkes senden bu kadar şüphelenirken keşke anlatsaydın. Keşke kendini savunabilseydin. Bu kadar mutsuz geçen bir evliliği sadece annen yüzünden mi sürdürdün?
Garip değil mi? Koskoca bir doktor annesinin sözünden çıkamıyor. Babamın ölümü beni çok sarsmıştı. O yüzden annemin her isteğine boyun eğmek zorunda kaldım. Sonunda da beni delirtti.
Altay Acar, Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi. Deli bu. İnan.
İşte sana her şeyi anlattım. Şimdi ne olacak?
Önce senin buradaki eşyalarını toplayacağız. Sonra evimize gideceğiz. Sonra da annenin usulüne uygun evimizden uzaklaşmasını sağlayacağız.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni. Yemek mi kokuyor burası? Muayenehaneyi bekar odasına çevirmişsin. Hiç hoş değil.
Haklısın, özür dilerim. Ama hemen camı, çerçeveyi, pencereyi açıp burayı havalandırabilirim. Hatta içeride bir oda parfüm var, onu alıp geleyim ben.
Altay, suyla deterjan varken oda parfümüne ne gerek var? Hadi gel birlikte temizleyelim.
Temizleyin, temizleyin.
İçeride mutfakta malzemeler. Gel.
Hadi bismillah Yasemin. Ha gayret.
Ya anne nerede kaldın ya? Of, öldüm meraktan.
Geldim annem, geldim.
Vallahi bravo Yasemin. İkimizi de delirttin yani.
Halide anne nerede?
Gelemedi, şekeri çıktı kadıncağızın.
Ha iyi. Aa, niye? Sen niye geldin? Ben sana gelme demedim mi?
İyi de Yasemin, yani ben gelmezsem kadının hasta olduğunu nereden öğrenecektin?
Bana bak, kuzu incik mincik bekliyorsan benden bekleme çünkü biz Nermin'le bozuştuk. Yok incik mincik. Annem kızarmış tavuk aldım, git mutfakta hazırla onları hadi.
Anneciğim tamam da önce sen bir nerede olduğunu söyler misin?
Aşkım söyleyeceğim bak tansiyonum düştü, açım ben de. Hadi koş git hazırla, geliyorum ben. Hadi yavrum.
Yasemin bak, çocuğun yanında diye konuşmadım ama meraktan delirttin bizi. Telefonu da kapatmışsın, o ne ya?
Mecburdum kapatmaya. Gizli bir görev peşindeydim.
Yine bu Sinan'la mı ilgili?
Evet, Sinan'la ilgili. Bu Altay var ya, o kadının katili Altay. Ben bugün onun muayenehanesine gittim. Gizlice açtım kapıyı, neler buldum delil.
Yasemin neyin peşindesin sen ya?
Baksana, acayip bir delil buldum ya. Bu adam deli. Görüyor musun, raporu bile var. Bu adam sağlam papuç değil, o öldürdü kadını.
Ya Yasemin bırak Allah aşkına bunlarla uğraşmayı ya. Senin bir ailen var ya, çocuğun var, annesin sen. Çocuk meraktan delirdi, ben delirdim. Hem annem gelse ne yapacaktık Yasemin? Yemek falan hazırlamamışsın, rezil olacaktık kadına ya.
Nereye rezil olmuştuk ya? Gittim kuyruğa girdim, kızarmış tavuk aldım. Yerdik işte oturup onu. Bir avukat bulmak lazım ama çok pahalı avukatlar.
Yasemin, bütün mesele iyi bir avukat mı?
Evet, bütün mesele iyi bir avukat.
Tamam, söz veriyorum en iyisini tutacağım.
Niye? Ne istiyorsun sen yine benden?
Senin için. Ya bıktım artık bu adamın peşinde koşmandan, perişan olmandan ya. Ama bir şartım var Yasemin.
Neymiş o?
Bu adamla artık görüşmeyeceksin Yasemin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.